Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir D B D mobil katil videosuyla beraberiz sizlerle. Bugün kimle oynuyoruz? Bugün Kral'la oynuyoruz. Michael Myers
Hello, motherfucker.
oynuyoruz. Çünkü yorumlarda bir arkadaşım belirtmişti Michael'la oynar mısın diye. Ben de neden olmasın dedim. Ama maalesef ki perklerim yok. Çünkü prestij yaptım Michael'a. O kadar perk'üm var. Ben de aralarında iyi olanı şey koydum. Neyse. Şimdi dizilimlere geçelim. Addons olarak saç tutamı koydum. Karanlık benlik üçün süresini olağanüstü düzeyde artırır. Ama karanlık benlik üçe ilk kez ulaşmak için gereken kötülük miktarını orta seviyede aza-, artırır. Yani karanlık benlik üçe, e, geçmek için, e, s-, daha fazla stok yapmamız gerekiyor. Bunun için yanına bir de ne aldım? Judiet, Judiet'in günlüğü nasıl okunuyorsa artık. Bir kurbanı saplantı haline getirirsin. Saplantı, saplantını, e, takip ederken kazanılan kö-, kötülük, e, seviyesini önemli ölçüde artırır. Yani saplantımız oluyor ve onu, e, stokladığımız zaman daha hızlı stok yapmış oluyoruz yani. Anladınız siz. Harita olarak şey kart madalyasını koydum. İşte Ayazyer çiftliğini. Çünkü açık map. Perklerim de bunlar. Ee, en güzeli en sona. Bir, bir kurbanı, e, sa-, saplantı haline getiriyoruz. E, saplantının dışında normal kurban normal saldırıyla vur, e, vurduğumuz zaman bir nişan kazanıyoruz. Bu toplam sekiz nişana kadar gidiyor. Peki bu ne işe yarıyor? Diyelim, e, saplantımız dışında bir kurbanı vurduğumuz zaman, e, şey silahını temizleme animasyonu gidiyor ya. O silah tam, e, temizleme animasyonu daha hızlı geçiyor. Tabi, e, ne kadar nişanı varsa ona göre hızlı şey oluyor. Her nişan için yüzde beş. Yani toplam yüzde kırka kadar, e, daha hızlı şey silahımızı temizliyoruz. Ama saplantıyı vurmamız lazım. Çünkü saplantıyı vurduğumuz zaman dört nişan kaybediyoruz. O yüzden dikkat etmeliyiz. İkinci perkümüz ışık sönüyor. Bir kurbanı saplantı haline getirirsin. Saplantıyı diğer kurbanları kancadan kurtarma ve iyileştirme eylemleri için yüzde otuz üç eylem hızı bonusu alır. Yani, e, saplantımız kur-, e, kurbanı kancadan alma, alma ve iyileştirme, e, şeyini, e, yüzde otuz üç daha hızlı şey yapıyor. Ama saplantı hayattaysa kancaya geçirdiğin saplantı olmayan her kurban için bir nişan kazanırsın. Saplantı hayattaysa saplantının olmayan tüm kurbanlar tamir, iyileştirme ve sabotaj hızlarını sahip olduğu her nişan için yüzde iki buçuk yavaşlar. Yani saplantı dışında astığım her kurban için bir nişan kazanıyorum. Toplam altı nişan oluyor.
Ve her nişan başına yüzde iki buçuk eylemler daha yavaş oluyor. Yani toplam on beş, e, yüzde on beş hızları yavaşlıyor eğer, eğer herkesi iki kere as-, asarsam. Bir de son perkümüz kedi göz. Kedi göz ne-, neden seçtim? Çünkü başka güzel perk yok. O yüzden bunu takmak istedim. Kedi göz, e, gecenin karanlığına gözlerini iyi görüyor. Görüş alanı normalden dok-, dokuz derece daha geçen görüş alanımız yüzde dokuz daha geniş oluyor. Yaptığım dizilim bu kadardı. Hadi şimdi oyuna geçelim. Sonunda üç buçuk dakika beklemekten sonra daha yeni oyun buldu. Zedelenimiz sığır ağırı. Bakalım kurbanlarımız neredeymiş? Hmm. Burada değiller. <clears throat> Buradalar. Grepler miyim? Grepledim. <laughs> Beyze as, bunu Beyze asayım. Evet. Diğer kurbanlarımıza gidelim. Burada aa şey attı. Bodoslama. Bunun bedelini ödeyeceksin kanka. Bedelini ödeyeceksin. Şunu bir stoklayayım da birinci seviyedeyken çok zor oluyor. Dans et, dans et göstereceğim şimdi ben sana. T-Bag. Hem burada mısın lan? Neredesin? Buradasın. Laurie gel gel. Yeni fi-, fi-, filmin serisi için lazımsın, gel. Filmin konusu ne biliyor musun? Michael Laurie'yi kesiyor. <laughs> Oha, iki can bitti bile la. Şunu hemen asayım. Bilerek süresiz üçüncü seviye almadım çünkü onları da zorlamak istemedim ama keşke alsaymışım şu an. Çok gen rush yaptılar ya. Bu, buradaki şanslı kimmiş? D-Back seni, gel lan buraya. Ne oldu? Az önce T-Bag atıyordu. Ne oldu? Öyle yersin işte bu çağı sırtına. Acaba diğerleri nerede? Ha, kurtardık. Sana gitmeyeceğim Lori. Decisive yemek istemiyorum. Şimdi Nia'ya da gitmeyeceğim. Nia'yı da astım. Şu Dwight'e gideceğim ben. Dwight ne yapsam boş biliyorsun değil mi? Ana. Şunu da asalım. Çok güzel başladık. Lori hala sen burada ne yapıyorsun ya? Kardeşim yani rahat bırakıyoruz. Ana nasıl vurmadı lan? Sen nasıl vurmadın onu Michael? Aa, belki beklemiştir dedim. Oo, ne yapıyorsunuz lan siz? Siz büyüdünüz de. Aha niye gördüm lan elindeki toolbox'ı, gel lan buraya. <laughs> Niye? Paleti devirmemişti değil mi? Ya da devirmişti aslında ama. Dede dua et, yaşlılara saygım var. Dua et yaşlısın dede. Dua et nereye gitti? Hapşıracağım, hapşıracağım. <coughs> Siz de görün. Lowry bak sen kaşınıyorsun. Sen kaşınıyorsun. Sen kaşınıyorsun Lowry. Lowry.
Laurie bizim saplantımız. Saplantıya sapladık. Nasıl espri ama za. <laughs> Dede. What are you doing dede? Bir jen daha bitti. Dedeye gideceğim. Dedeye sahip çıkalım. Bu dede miydi buradaki? Yoksa şey miydi? Nia mıydı? Burada ben birini gördüm. Neyse hadi hadi. Hadi görmemiş gibi yapayım hadi. Kurtarın bunu, yazık. Sağ ol, şaka yaptım. <laughs> Aga be. Nia ne yapıyorsun orada sen ya? Neyse Dwight sen git. Laurie kendini bir akıllı zannediyor. San sanıyor ki onu alacağım da decisive atacak bana. He, bir sen akıllısın Laurie. Malım ya. Şuraya doğru gidelim. Aha Dwight mı orada? Oradaki Dwight mi? Dwight ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun ya? Katillere hiç saygı kalmamış ya. Gel Dwight'cim gel. Seni gel Beyza asalım. Kendi evinmiş gibi davran buraya. Öyle la. Ne zaman son asılış oldu ki bunun? Baba dede piç. Dede sen tam bir piçsin. Laurie'yi kurtarmıyor. Aa. Dede ne oldu? Dur dur. Şimdi şimdi sen çok kaldığı için karga karga kafasına geldi ya, şey yapamıyor artık. Bodoslama atamadı.
Bizim dedemiz de mal olduğu için dede hiç keyfini bozma sen ya. Aha kapak burada. Hadi kaç kaçabiliyorsan dede kaç. Kaç kaçabiliyorsun hadi. T-bag atıyordun, ne oldu? Ne oldu öyle oynatırlar seni işte koçum. Dedeyi daha stoklayamıyorum. Şuranın hızı çok yavaş. Aga be. Vurmalıydım aslında ama. Dede emekli maaşın çıkmadı mı ya? Senin ne işin var buralarda? Ne oldu lan? Bir de sal beni diyor. Yok ya. Maçın ilk başında T-bag at. Şimdi de kanka sal beni. Yere. Bıçak da güzelmiş he. Dörtte dört yaptık. İlk başta çok gen rush yaptılar ama bedelini ödediler. Evet canlarım, bir videonun daha sonuna geldik. Oynamamı istediğiniz başka bir katil daha varsa yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.